Buradan sıyrılmamız lazım. El ele vermemiz lazım. Hangi makamda, hangi mevkide olursak el ele vermemiz lazım. Tek şeyimiz şu olmalı. Her şey Türkiye için. Çünkü Türkiye kiminle kalkınacak? Tek tek her birimiz kalkındığı zaman, her birimiz güçlü olduğu zaman Türkiye güçlü olacaktır. Bugün de söyledim. Şeyh Edebali'nin de ifade ettiği gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın. Eğer insanı güçlü kılamazsak, insanımızın mutluluğunu artıramazsak hiçbir zaman devletimizin güçlü olmasını konuşamayız. İşte bu adımlar bunun için. Biz şunu istiyoruz. Diyarbakırlı iş adamı kardeşim güçlü olursa ne getirir bize? Şunu getirir. Diyarbakır'da yatırım yapar. Gerçi Kutbettin kardeşim 30 kişiden 10'a indirdi. Şu 30'u hedef olarak koyduk. Ki 30 kişiyi en azından çalıştır. 10 olduğu zaman böyle büyük hedefin olmayınca çok küçültürsün işi. Ama 30 olduğu zaman daha büyük hedeflere doğru koşarsın. 30 tane Diyarbakırlı kardeşimi yanında istihdam ettiğin zaman bu teşvik yasasından istifade edeceğini bildiğinde o zaman tabii o çalışmanın anlamı çok daha farklı olur. Ama ona düşürdüğün zaman mahalle arası bir dükkan açmaya benzer. İş adamı diyorum ya. Bir defa çerçevesi çok büyük. Bunu da halletmek gerekir. Bunu hallettiğimiz zaman bizi tutan aşk olsun. Şimdi ben tabii burada şunu içim yanarak söylemek zorundayım. O da şu. Biz teşvik yasasını çıkardık. Dediklerinde haklı olduğu konular olabilir, doğrudur. Bunların üzerinde ikinci yılı doldurduğumuzda yine konuşuruz. O ayrı mesele.
Ya tevşiklerin çoğu çalınıyor. Evet arkadaşlar, Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan 2005 yılında Diyarbakır ziyaretinde, bu benim kendi çekimimdir. Kendim çekmişim. Hatta 1,5 metre arada var. 2005 yılında çok güzel söyledi. 16 Haziran 2005 yılında. O zaman şimdiki Gini kaldıkları otelin eski ismi efendim Klas Otel'de. Sayın Başbakan 2005 yılında özellikle efendim Kutbettin Arzu, yani o zaman Diyarbakır Ticaret Oda Başkanı, tevşikten bahsediyor Sayın Başbakan. 30 kişilik isman diyor ama arkadaşlar skandal bir şey. 2005 yılından beri devletin trilyonlarca parası Diyarbakır'da çalınıyor. Hepsi çalınıyor. AK Partili buradaki milletvekilleri, buradaki efendim bakanların şeyiyle bütün kaynaklar çalınıyor arkadaşlar. Maalesef çalınıyor. Sayın Başbakan, bilmiyorum, defalarca da ben ilettim. Sayın Başbakan, ben uçağı neye kaçırdım? Bu senin anlattığın tevşiklerle ilgili, yolsuzluklarla ilgili. Ben savcıyı niye vurdum, cezaevine girdim? Ben o kadar çırpınıyorum. Ya Abdullah Kızılay'ın gerçeğiyle utanacaksınız herkes.
Özellikle Diyarbakır'dakiler utanacak. Özellikle Diyarbakır'daki o devletin kaynağı çalanlar utanacak. Halk aç perişan. Burada halkın iradesini temsil eden yerel iktidardaki siyasilerimiz sessiz kalıyor. Bazıları ortak oluyor. Zaten hükümetin kaynakları. Yani şu anda Hayvan Bakanımız Sayın Mehdi Eker ve efendim yardımcısı efendim Atom Karıncamız. Şu anda ben şu anda yani zaten 19 Kasım 2013 işte 16 Kasım'da Sayın Başbakan'ın tarihi bir buluşması. Biz onu da açıkladık, onu da yaptık arkadaşlar. Şimdi ben az önce videoları karıştırınca kafayı yedim ya. Sayın Başbakanım bak görüyorsun bak. Benim kendi eklediğim bu videodur. Tabi Haziran, Ağustos. He, ben Haziran'a gelmiş, ben Ağustos'a eklemişim. Sayın Başbakan'ın Diyarbakır ziyareti. Bunu ben çekmişim. Konuşmaya devam edelim.
Benim dediğim şu, Diyarbakır'ın Türkiye'nin özellikle batı bölgelerinde, güneyinde çok ciddi yatırımcı, girişimci, zengin insanları var.
Ben bu gidişle Abdullah Kızılay yürüyüşüne gideceğim. Yani Sayın Başbakanımız arkadaşlar sanki beni atıyor. Benim elimde dünyanın en iyi sivilce kremi var. Bak dünyanın en iyi sivilce kremi var. Bunu dünya piyasasında verebilirim. Ben Diyarbakır'da tıkanmışım, veremiyorum ya. En iyi TİOK edisi var, ürünler var. Ben bunları dünya piyasasına vermem gerekirken, dünyanın şifaya ihtiyacı varken ben Diyarbakır'da tıkanmışım. Ve efendim olaylara efendim dikkat çekmek için efendim uçak kaçıyor. Bak burada ben burada belirtmişim. Bak 2015. Sağ olsunlar siyasetçiler bizi kahraman yapacak. Çok ilginç. Burada 22 dönem milletvekili, ben bağımsız milletvekili adayı da oldum daha artık. Yine veto oldum. Daha önce işte Esnaf Oda Başkanıydım. Diyarbakır'da. Abdullah Kızılay burada. O dönem Diyarbakır DTP İl Başkanı Mehmet Ali Aydın. Mamostemiz, Bağla Belediye Başkanı ve Yenişehir Belediye Başkanı. Burada da benim efendim gazetem. Şimdi yine biraz olayları karıştırıyorum. Anketörüm ayrıca. Son seçimde kendi köşemde son yerel seçimde DTP'nin 65, AK Parti'nin 31 diye belirtmiştim. Şimdi burada benim hayatımla ilgili efendim işte film olacak. Sağ olsunlar beni işte kahramanlaştırıyor. Sanayi Bakanı Ali Coşkun beni kahramanlaştırıyor. Başıma gelenler. Siyahdan ajanlık efendim teklifi almıştım, hep olmuştum. Şimdi arkadaşlar benim bu gerçeğimle herkes utanacak. Bak Sayın Başbakanımız burada çok güzel bir açıklama yapıyor ama açıklamalarla benim hayatım birbiriyle çok çelişiyor.
Buradan sıyrılmamız lazım.
Evet.
El ele vermemiz lazım. Hangi makamda, hangi mevkide olursak el ele vermemiz lazım.
Kimse el ele vermedi.
Tek şeyimiz şu olmalı. Her şey Türkiye.
Hani Türkiye için?
Çünkü Türkiye kiminle kalkınacak?
Görmedik. Sayın Cumhurbaşkanımız o sırada tabii şeydi, Cumhurbaşkanımız o sırada bakandı.
Tek tek her birimiz kalkındığı zaman, her birimiz güçlü olduğu zaman Türkiye güçlü olacaktır. Bugün de söyledim. Şeyh Edebali'nin de ifade ettiği gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın.
Sen Sayın Başbakanım ya ne güzel diyorsun. Bak gerçekten. Diyorsunuz, ben size 31 kere yazdım. Yani 2005 yılından sonra 2006'da ben savcıyı vurdum. Efendim cezaevinde yazdım. Uçak kaçırdım o zaman yazdım. Defalarca yazdım. Elden anketle yani sizin partinizin oy oranı vererek ben size sundum Sayın Başbakanım. Yani 2005 yılında ben bunu bu rastlantıyla gördüm. Yani lütfen Sayın Başbakanım ya biraz sizin o beceriksiz efendim danışmanınız maalesef danışmanınız demek ki beceriksiz ki benim 31 kere size resmi olarak gönderdiğim bütün belgeleri, bütün bu tevşiklerle ilgili benim şikayetlerim hiç sonuç vermedi ki. Yani ben burada Türkiye'de, Diyarbakır'da ben efendim yaşamıyorum ki. Niye ben uçak kaçırdım ya? Sayın Başbakanım yani gerçekten burada yani şok oldum yani ya. Ben hani zaten bugün 19 Kasım 2013. Yani geçenlerde çok güzel bir tarihi gün de vardı. Ben her zaman gerçeklerin yanındayım. Hiçbir partiye bir yere de efendim taraf olmadım. Yani burada
Türkiye güçlü olacak.
bir dakika.
Bugün de söyledim. Şeyh Edebali'nin de ifade ettiği gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın.
Hani ifade ettiği gibi beni öldürüyorsunuz, devleti öldürüyorsunuz.
Eğer insanı güçlü kılamazsak, insanımızın mutluluğunu artıramazsak hiçbir zaman devletimiz